Sen hayırdır ya?
Hı.
Niye illa bugün bu araçla işe gitmek istedin? Merak ettim.
Ne var canım, bir kere de istemişim. Aa. Sağ olsun yavercim, bir gün bizi bıraksın lüks aracıyla okula, ne var? Aa.
Bıraksın canım, bıraksın, ben bir şey demiyorum. Mükemmel seçim. İstersen tavanı açayım mı?
Açılıyor mu tavan?
Açılıyor sunroof.
Ne bileyim ben anlamam ki.
Sen istiyor musun açmamı?
Arada açalım essin. Ya sen onu bunu bırak. Azıcık şu arabanın bir ağırlığına bürün bakayım şöyle bir.
Vay, vay yaver. Yengeni duydun. Yengenin içinde bir tane hanım ağa varmış da arabası eksikmiş.
He duydum ağam duydum. Ama yakışıyor yengem ha.
Eyvallah yaver.
Yaver o düğmeye bassana be, birer menengiç içecek. Keyifle.
Burada menengiç yapabiliyor musunuz siz?
Canı çekti değil mi?
Evet. Biraz içelim.
Ama yok maalesef yok. Yani her şeyi yapıyor Kartalım. Menengiçi ben yapıyorum.
Of Sadi ya, sen bu şakalarına böyle birkaç sene falan ara mı versen acaba? Çünkü sürekli temizlik yapmak zorunda kalacaksınız ikiniz de.
Bak o işte bir çifte standart var. Siz yapınca okey, biz yapınca olmuyor. Neden? Ben eve ehliyeti almaya gidince tamam, sen bir şey yapınca olmuyor. Nasıl oluyor bu işler?
Kanun, kanun, kanun.
Kanuna boynumuz kıldan ince, onu mu diyoruz biz? Seninki kanun filan değil, seninki ne kanunu seninki? Medeni kanun mu?
Yok ağam. Aşkın kanunu, aşkın.
Efendim yaver?
Aşkın kanunu.
Çek sağa çek, çek prostat oldum, çek benzinliğe çek, çek.
Tamam ağam çekiyorum.
Sen çık. Ya sen niye aşkın kanunu falan karıştırıyorsun ortalığı şimdi?
Affedersin yenge ama yakışıyorsunuz yani. Ben bir telefonla konuşup geliyorum. Dostum fulle.
Biliyorum. Kıpırdama.
Ne oluyor la burada?
Sadi, iyi misin?
İyiyim sen?
İyiyim.
Kim la bunlar?
Ben de onu soruyorum. Kim bunlar?
Abi biz bir şey yapmadık yeminle.
Dön arkana, arkanı dön. Dön, dön, dön.
Bunlar senin peşinden girdi diye ben geldim öyle işte.
Bunlar.
Evet.
Hadi kardeşim, hadi bas git, hadi kardeşim. Hadi hayırlı işler. Hadi ellerini de orada yıkarsın, hadi.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun ya Sadi? Adamlar senin peşinden gelin.
Kel adam. Senin saçlı orada. Ben oraya girsem kıyameti koparırsın.
Belli canım zaten buranın kel adamlık bir yer olduğu. Aynaların hepsi su içinde maşallah. Allah Allah. Hem sen oraya gelsen bizden dayak yersin. Biz erkekler gibi değiliz. Kadınlarız yani. Böyle hemen döveriz sizi. Onu bunu bırak sen. Sen bu silahı niye yanında taşıyorsun?
Songül. 6 harf. Birinci K, sonuncu R.
Doğru söylüyorsun. Tamam. Sen bunu koy belinde taşı ama şey yapma, tamam mı? Gereksiz yerlerde kullanma. Ay hayır yani ben ister istemez geriliyorum. Ay, silah milah çıkarıyorsun ya.
Keşke bunu Luna Park'a gitmeden söyleyeydim.
Luna Park mı? Luna Park'a mı gittin sen?
Ha, ben çok severim. Sen?
Ben de çok severim.
Bu da sever.
Vallahi.
Vallahi ben de severim.
Ya ara sıra götürürüm onu.
Onu götürürsün.
He.
Çok eğleniyor, çok seviyor.
Vallahi ağam keskin nişancıdır ha. Bana bir sürü oyuncak getirdi zamanında.
Sana getirdi.
He.
Sen bu senin şüpheliler içeride çikolata alıyor. Bak beni şeker komasına sokup öldürmesinler.
Ay öf. Tamam ya. Yeter tamam, kapat konuyu. Ay, bir endişeleniyorum, normal değil mi? Benim sana mukayyet olmam lazım.
Songülcüğüm, benim de aklıma mukayyet olmam lazım. Hem sana bir şey diyeyim. Benim düşmanlar Ankara'da. Seninkiler İstanbul.
Sen öylesin.
Efendim?
Diyorum niye ayıcık aldın? Kaç yaşında adamsın, utanmıyorsun Luna Park'a gitmeye sen de. Utansana ayıcık almaya. Ayıcık aldım diyor bir de.
Seviyor, seviyor.
Ben de seviyorum işte onu diyorum.
Tamam götüreyim seni de.
Yengem, ağam. Vallahi bak bana yine kızacaksınız ama çok yakışıyorsunuz birbirinize ya. Vallahi.
Aman abartma. Ver ben süreceğim, anahtarı ver.
Sen mi kullanacaksın?
İçinde anahtar.
Evet.
Kartalımı kullanabilecek misin sen?
Sen...
Aa, içinde zaten anahtar.
Arkaya geç.
İyi tamam. Kaç model bu ya?
Son model ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Felaket bir sürücüyüm. Şimdi bakın. Kaç basıyor bu? Dur.
Yengem sana anlatabilirim eğer bilmiyorum.
Dur, hiç gerek yok, ben hallediyorum hemen.
Sağdaki aç.
Eskiden şey vardı.
Eski anahtar vardı. Artık anahtar yok.
Anahtar vardı eskiden.
Her şey düğme. Sakin ol, panik yapma.
Abo.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.